Sevgili gençler merhaba, Kafa Bilgi'ye hoş geldiniz. Hadi sizinle Türk devlet anlayışının İslamiyet'le birlikte geçirdiği değişimi konuşalım. İslam öncesi Türk devletlerinin idare geleneği Türk İslam devletlerinde de önemli oranda sürmüştür. Mesela Karahanlar, Türk veraset anlayışı, ikili teşkilat, kut inancı gibi uygulamaları büyük oranda sürdürmüşlerdir. Ancak İslamiyet öncesinde yönetimin gök tanrı tarafından verildiğine inanılması, yani kut inancı, İslamiyet'ten sonra hükümdarlığın Allah'ın nasibi olduğu şeklinde sürdürülmüştür. Bunun yanında Karahanlılar ve Gazneliler Türk İslam devlet geleneğini önemli oranda oluşmasında bir köprü vazifesi görmüşlerdir. Mesela İslamiyet'ten önce il olarak adlandırılan devlet kavramı İslamiyet'ten sonra doğrudan devlet ya da mülk şeklinde ifade edilmiştir. İslamiyet öncesinde cihan hakimiyeti ülküsü şeklindeki Türklerin cihana hakim olma anlayışı İslamiyet'in kabulünden sonra cihat anlayışıyla sürdürülmüştür. İslamiyet öncesindeki hükümdar ünvanları İslamiyet'ten sonra da bir değişim geçirmiştir. Mesela Karahanlar'da Han, Hakan ünvanları sürdürülürken Gaznelilerden itibaren Sultan ünvanı kullanılmaya başlanmıştır. Bir de İslamiyet'ten önce töre dediğimiz hukuk sistemi İslamiyet'in kabulünden sonra şer'i hukuk sisteminin süzgecinden geçirilerek örfi hukuk adıyla sürdürülmüştür. Ancak şer'i hukuk büyük oranda devletin temel hukuku olarak varlığını sürdürmüştür. Bu bilgiyi beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım.